Baba, küllahta dondurma alacağım, ister misin?
Sorulur mu oğlum? İsterim tabi. Ateş basmış içimizi. Al gel de biraz ferahlayak.
Tamam baba, dondurman benden ha, yine iyisin.
Bunun başına taş mı düştü? Yoksa hangi dağda kurt öldü? Bu işte bir iş var ama dur bakalım.
Buyur baba, dondurman.
Oğlum bu ne ufacık?
Ne yapayım baba, yüz liram vardı. Kendime seksen, sana da yirmi T L'lik yaptırdım.
Babacım niye elli elli yaptırmadın o zaman?
Baba elli liralık dondurma nedir ya? Adamı küfür eder gibi.
Niye o zaman benimkini yirmi liralık yaptırıyorsun?
Baba ben seksen liralık yaptırdım diye adam seninki torpil yaptı.
Ne ne? Bu mu torpilli şimdi?
Ne bekliyorsun baba? Küllahın kendisi olmuş on lira.
Kilo on lira mı? Ulan sen bana o zaman on liralık dondurma yaptırmışsın. Hmm, sen ben şerefine var ya.
Hmm.
Şapırtarak şapırtarak yiyor.
Haydar'cığım, hafta sonu havuza gidiyoruz. Biliyorsun değil mi?
Ya iyi ki haber verdin ya. Söylemeseydin. Niye söyledin ki?
Niye? Daha önemli bir işin mi var?
Ya canım ben çalışan bir insanım. Hafta sonu benim dinlenmem gerekmiyor mu sence?
Canım, zaten her hafta sonu evde pilekliyorsun. Bir hafta sonunda bizi ayır.
Size mi ayırayım?
Ee, yani mesai yapıyormuşsun gibi düşün.
Canım ben mesai yapınca maaşım artıyor. Ama size zaman ayırınca maaşım daha da azalıyor. Bu nasıl bir mesai anlayışı?
Canım, her şey para değil. Senin çocuklarının da sosyalleşmeye ihtiyacı var.
Ya bu sosyalleşmenin daha ucuzu yok mu?
Nasıl olacakmış o?
Ya parka gidip oynasınlar, çoluk çocukla sosyalleşirler işte.
Canım, koca eşek gibi oldu ikisi de. Ne parkından bahsediyorsun?
Ulan beni bıraksanız şimdi gider oynarım be. Ne alakası var büyümeyle?
Seni tutan mı var canım? Git git de şu oturduğun koltuk bir hava alsın.
Hep de aynı terhane. Ne yapıyorum lan sanki ben koltuğa?
Garibimin dili olsa da anlatsa.
Beni koltuğumda yalnız bırakın arkadaş. Ben iyiyim evimde.
Ben en iyisi daha fazla sinir olmadan gideyim.
Abla öyle havuza bikini mikini giymek yok ha.
Allah Allah, sen mi karar veriyorsun buna?
Ee, ben bu evin erkeğim. Sen beni bostan korkulu mu sandın?
Vay anam vay. Ben de bu evin ablasıyım. Bir koruma ağzını x seksen uzarsın. Çek şu ayaklarını şuradan. Pis kokuyor zaten.
Bana bir daha el kaldırırken iki kere düşüneceksin, tamam mı?
Niyeymiş o?
Niyeymiş? Oğlum elimde senin bir sürü şapşik ifşaların var. Hepsini süterime atarım, bu kadar basit.
Erkek sen paylaşsana Poyraz'cığım.
Beni biliyorsun, yaparım. Deliyim, deliyim, gözü karalıyım. Ah ah.
Poyraz, senin tedavi görmen lazım.
Ne tedavisiymiş o?
Kafanın içindeki boşluğun doldurulması lazım.
Benim kafam zaten dolu. Sen rahat ol.
Biliyorum dolu olduğunu ama samanla dolu. Beyin yok ki, ne olacak?
Bana mı dedin sen?
Evet sana diyorum, karşımda senden başka beyinsiz mi var?
Bak sabrımı zorluyorsun, kötü olacak.
Kötü olurmuş. Bak sana buradan bir koyarım ama resmi gibi duvara yapışırsın ha.
Bunu sen istedin. Benden günah gitti.
Ah Poyraz!
Afiyet olsun canım, afiyet olsun.
Sağ ol sağ ol, buyur sen de ye.
Canım, farkındasın değil mi? Bu aralar çok agresifsin.
Evet, çünkü sen bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Olayım canım. Seni ananla babanın yanına Kars'a göndereyim.
He gönder. Sen ne yapacaksın burada?
Ne mi yaparım? Ben de işimden evime gider gelirim.
Tabii tabii. Yolda sağa sola uğrar, eğlenirsin de sen.
Yok canım, seninle ne eğlenmesi? Siz siz benim aklıma eğlenmek mi gelir?
Haydar, sus uzatma, bana köyün bahsini bile yapma.
Yok canım yok. Ama onca borcumuzun içinde bu havuz muhabbetini nereden çıkardınız?
Bacıma söz verdin gideceğiz diye.
Ben mi söz verdim?
Evet, araba aldım sizi de havuza götüreyim demişsin.
Oo, senin bacın ne yalancıymış be arkadaş.
Asıl yalancı sensin. Kız kardeşim buraya geldi, heyecandan çifte telli bile oynadı.
Neyse uzatmayalım. Allah'tan poğaça yapmışsın da bunları yanımıza götürelim. Orada yemeğe fazla para kaçmasın.
Yalnız havuza yeme içme almıyorlar.
Vay kurnazlar. Demek ki içeriden yemeklerden de ayrı bir geçinecekler.
Evet, ücretler giriş yetişkin üç yüz elli, öğrenci de iki yüz elli.
Vay anam vay. Onlar dört, biz dört, sekiz kişi. Dört yetişkin üç yüz elli liradan bin dört yüz. Dört tane öğrenci iki yüz elli liradan bin lira. Oldu mu sana iki bin dört yüz lira? Üstüne bir de yakıt.
Yok yok, bizim arabayı götürmeyeceğiz. Altay'ın arabasına gideceğiz.
Hı, İçimi ferahlattım valla.
Tabii canım, en azından yol parası vermeyeceğiz.
Bana yılan kaçmış, senin dediğine bak Allah'ını seversen.
Aman sen de, ufacık su yılanı koyar mı sana?
Canım bu su yılanı değil yalnız. Kobra. Hatta piton yılanı.
Ha?
Evet, arabaya bindiler. Şu arka tarafı bir göstereyim. Yuhuu. <laughs> Bagajda yolculuk. Poyraz.
Hı.
Nasıl, memnun musun yerinden?
Güzel.
Hadi bakalım. Kapat.
Babanızın parasıyla caka satmayı bırakın. Adam olmayı, sevmeyi, el emeğinin değerini öğrenin biraz.
Ellerine sağlık canım. Poğaçanın numara olmuş.
Sağ ol canım, afiyet olsun.
E Altay, nasıl buldun poğaçaları?
Güzel güzel de bir serpme kahvaltı ısmarlasaydın iyi olurdu.
Canım enişteme yüklenme sen de bu kadar. Evet, kocamın borcu çok. Borcu bitsin gideriz kaynaklara da.
İyi, biz de bekleriz borcunu bitene kadar.
Bekle bacanak bekle. Nasıl olsa bahar bize de gelecek.
Şu bizimkilerin de para muhabbetinden sıkıldım ya.
Ne yapsınlar, borç oldu mu zor.
E havuza ne yapacağız bakalım?
Havuzda en fazla kim dipte kalacak yarışması yapalım.
Aynen, ben sana bir tokatlayayım gör kardeşim.
Nah tokatlarsın, benim okulda üçüncülüğüm var.
Oğlum topu top üç kişi yarıştınız. Duyan da sanacak ki Ege bölge birincisi olmuşsun.
Hadi lan.
Ben gideyim de şu babamı darlayayım. Bir an önce havuza gidelim.
Aha, bela geliyorum demez ve Poyraz geliyor.
Baba hadi kalk da gidelim.
Oğlum daha açılmadı. Saati var, onu bekliyoruz.
Beş yıldızlı otelden düştüğümüz duruma bak.
Oğlum geldiğimize şükret. Borcumuz var. Bak yine getiriyorum sizi.
Evet Poyraz Şükret, gidemeyen de var.
Sen bir sus. Zaten seni orada bir boğacağım. O zaman göreceğiz.
Baba bak beni boğacakmış.
Ya siz havuza daha gitmeden başladınız. Oraya gittiğimizde ne yapacaksınız acaba?
Tamam baba susuyorum. Enes hadi kayıyoruz buradan.
Arkadaş bu çocuklar insanın ömrünü yiyor ya.
Anne çişim gel çişim.
Tamam oğlum, git işe şu ağacın arkasına.
Yok anne sen de gel.
Oğlum ben niye geliyorum?
Bana bakarlar anne, utanıyorum.
Oğlum sana kim bakacak, hadi git.
Hadi oğlum yorma bizi ya.
Ben gitmeyeceğim, altıma işeyeceğim o zaman.
Ya Rabbim ya Resulallah. Öykü git şu kuzenini işet bir.
Ben Öykü ablamla gitmem.
Sus lan.
Ya teyze tam adamına söyledin ha. Benim ne işim var? Git Poyraz Deniz işletsin.
Ya bırakın teyzesinin kuzusunu.
Teyze sen mi işleteceksin?
Evet. Ne oldu ki?
Öykü abla işletmese utanırım ben.
Tamam teyzesinin kuzusu. Gel sen bakayım aşkım.
Ulan arkadaş ne çişiniz biter, ne boğazınız biter, ne havuzunuz, ne kavganız, ne duruma düştük ya. Geldiğimiz havuzun adı Aquapolis arkadaşlar. Yeri Torbalı'da, saat on birde giriş, beş buçuk altıya kadar kalabiliyoruz. Daha önce de gelmiştik, memnun kalmıştık. Bir daha geldik. Siz de umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Çekme çekme.
Ee, Cem, hemen girmiyorsun havuza, bekleyeceksin.
Bekle dur bekle.
<laughs> Evet. Ağır misafirler geldi.
Şuraya da yazı.
Hatta yazı yazalım.
Adam, adamı malamuç etmişler.
Ay yazı yazalım, dur bir dakika.
Malamuç. Her tarafı kırar.
Bir dakika Eren, dur bir dakika dur.
Ya bırakın.
Dur bir ya. Dur bir. Oynama, yazı yazacağım.
Yedi mi kızım?
Burası da gayet güzel, sevimli bir yermiş. Evet, fiyat olarak da uygun girişler.
Belediye işletiyor ya, o yüzden.
İyi iyi de keşke içeriye de yemek sokabilsek.
Canım o zaman da her yer yemek dolar. Sen bizim Türk milletini bilmiyor musun? Yemeği seviyoruz.
Aynen, abartmayı seviyoruz. Yani şurada duracağımız topu topu yedi saat. Acıkmayız ki zaten. Öyle deme abla. Su adamı acıktırıyor.
En iyisi ben şu fiyatlara bir gideyim bakayım.
Bak bak.
Öykü abla benimle yüzer misin?
Tabii Eren.
Beraber girelim ama. Sakın elimi bırakma, boğulurum valla.
Allah göstermesin, niye boğuluyorsun? Boyun kadar havuz zaten.
Olsun, yine de biz çocuk havuzuna girelim.
Yapma Eren, bebek gibi havuzda mı yüzeceksin?
Ben korkuyorum ama.
Erkeksin sen, yüzersin, hadi ben geldim.
Abi abla ben erkeğim.
Tabii tabii erkeğim benim.
Uuu, su da çok soğuk gözüküyor. Girsem mi girmesem mi acaba?
Açılın ulan, geliyorum.
Baba. Enişte su nasıl?
Çivi gibi aslanım, çivi.
Çok soğuk.
Atla babacığım, su çok güzel. Boğuluyorum.
Yok baba, girmem ben.
Girmem, ben seni bitireyim de sen gir.
Oğlum çok soğuk ya. Ulan Poyraz görsen sen.
Atım kaçıyor.
Tabii. Bu senin enişten nerede kaldı? Ne bileyim abla, fiyatlara bakacağım diye gitti. Gidiş o gidiş. Kesin var ya sağda solda kız kesiyordur o. Yok abla, günahını almayın işte mi? Yok yok, ben malımı bilmez miyim? Sen de çok kıskançsın be ablacığım. Yok kız, ne kıskançlığı. Ben hayatımda kıskanmam onu. Tabii abla tabii, aynen. Ne kıskançlığımı gördün kız? Abla, lazere bile adamla beraber gidiyorsun sen. Ne yapayım kız? Güvenmiyorum lazercilere. Kalk abla gidip bakalım. Senin de için rahat etsin. Rahat edecek bir şey yok da ben onu şöyle bir kısayım. Kız ablacığım kız.
Evet, bizimkiler yemek yiyor. Bu hamburger, kola ve patates kızartması. Ne kadar Poyraz?
Sadece sadece iki yüz lira.
Hmm. Öykü de aynı menüyü yiyor galiba.
Sadece sadece iki.
İyi bakalım, afiyet olsun çocuklar. Enes sen ne yiyorsun?
Boş.
Enes gariban olduğu için bir şey yemiyor. Şaka şaka. Enes'inki daha yemeğe gelmemiş, gelecek. Hadi bakalım, afiyet olsun çocuklar.
Öykü, Öykü. Uyan anneciğim, evin bütün işleri duruyor ama.
Ay anne her yerim dökülüyor ya.
Ya anneciğim, havuz böyle insanı yoruyor işte.
Gittin mi kalacaksın? Gerçekten günübirlik iş değil anne. Ay.
Aynen kızım aynen. Baban teyzene söz verdi diye. İnan ki yoksa günübirlik ben de asla gitmezdim.
Saat kaç oldu anne?
Saat on oldu anneciğim. Kalk güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Babanın bir hafta sonu var.
Tamam anne, kalkayım hazırlayalım.
Anneciğim yalnız markete gitmen lazım. Patates, domates onları alıp gelmen lazım. Bir patates kızartayım, melemen yapayım. Hep beraber oturup yiyelim.
Gitmişken ekmek de alayım mı?
Yok anneciğim, onu sıcak sıcak alalım. Ekmek soğumasın.
Ben gitmem yalnız anne, bak Poyraz gider.
Tamam tamam anneciğim, ben hallederim.
Sonra evde kıyamet kopmasın.
Kopmaz kızım kopmaz. Baban evde halleder.
Şu hafta sonları babamın evde olması çok güzel oluyor. Biz Poyraz'la baş edemiyoruz yoksa.
Hadi kızım hadi al şu kartı da git gel, baban kalkmadan sofrayı hazırlamış olalım.
Sevemem şimdi seni babacığım. Sen oynamana bak. Hadi, hadi gülüm.
Ay. Ay. Baba her yerim ağrıyor, sanki beni çiğnemişler.
E oğlum, ben sana diyorum da anlamıyorsun ki.
Ne anlamıyorum baba.
Güneşte durma, oğlum havuzda o kadar çok yüzme. Ama sen anlamıyorsun.
Baba kırk yıldır bir havuza gidiyoruz. Ne yapayım? Oturarak zaman mı geçireyim?
Ulan ne nankör adamsın be. kırk yılda bir havuza gidiyormuş. Laf dinlemezsen oğlum böyle ağlar durursun işte.
Baba havuz çok eğlenceliydi. Bir daha ne zaman gideriz?
Borcum var oğlum. Bir sürü havuz mavuz yok. Böyle idare etmeye ve yaşamaya alışacaksın.
Baba havuza çok para mı gidiyor ya?
Gitmez mi oğlum? Havuza girişi ayrı bir para, içeride yemek yemeniz ayrı bir para, yolu, giderleri, masrafları, of Arap of.
E baba biz de evden götürelim yemekleri falan.
Yasak oğlum yasak. Girişi uygun tutuyorlar ki içeride yemeklerden kazansınlar para diye.
Of ya, ben bu yaz çalışayım da sizi götüreyim havuza.
Sen mi çalışacaksın? Lan daha donunu giyip pantolonunu çekemiyorsun üstüne.
Çalışırım baba. Bana bir imkan tanı.
Cidden istiyor musun lan çalışmayı?
Evet baba. İhtiyaçlarımı karşılamam için para lazım.
Tamam lan. Seni benim alçıpancı Zeynel diye bir arkadaşım var. Onun yanına çırak vereceğim.
Yok baba. Alçaban işi çok tozlu. Ben istemem.
Allah Allah, beyimizin üstü başı toz mu olur? Peki lan, seni elektrikçi arkadaşım Güney var. Onun yanına çırak vereyim.
Baba elektrikten korkuyorum ben ya. Allah muhafaza. Bir çarpılırım.
Çarpılırmış. Peki oğlum sen hangi işte çalışmak istiyorsun?
Berberlik baba. Saç tıraşmasını seviyorum.
Yok oğlum yok. Berberler ne kazanıyor ki sana ne para versin?
Para benim için önemli değil baba. Ben bu mesleği öğreneyim yeter.
Para önemli değilmiş. Nasıl olsa benim paramı yiyorsun. Yok yok oğlum, sen evde benim gözümün önünde ol.
Niye baba ya?
Sen orada kötü alışkanlıklar öğrenirsin.
Ne kötü alışkanlığı baba.
Sigara, alkol, Allah göstermesin. Orada bir sürü it uğursuz vardır.
Of baba ya. Geleceğime bile karışıyorsun.
Çok konuşma oğlum. Hadi git yat, dinlen. Böyle mız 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 gezme evde.
Tamam baba.
Ne dinlenmesi Haydar ya? Gidip ekmek alıp gelsin.
Gidemem anne, çok yorgunum ya.
Gideceksin, ben mi gideyim? Bak elimi de yaktım.
Ablam gitsin ya.
Ablam mutfakta bana yardım ediyor. Kahvaltı hazırlıyor.
Of ya baba bir şey desene. Onlar birbirini tutuyorlar.
Ne tutuyorlar oğlum? Gidip yardım etsene.
Baba annem nasıl öyküyü koruyor. Sen de beni korusana. Onlar kadın dayanışması yapıyor.
Oğlum ekmek alıp geleceksin. Ne abarttın be ya.
Vallahi bu evi yakında terk edip gideceğim.
Git git. Bak dışarıda neler var. Ne evsiz insanlar ne aç insanlar var. Git bakayım, senin sonun da öyle olacak.
Of ya ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan sen?
Ekmek almaya baba.
İyi hadi yürü. Canım sen evi mi yaptın? Ay kıyamam sana. Ay bebeğim benim.
Şu hafta sonlarını istemiyorum. Keşke babam şu hafta sonları da çalışsa.
Yavrum artık bu pazarı evimde dinlenerek geçirebilirim değil mi?
Evet kocacığım, sen bugün dinlenmeyi çoktan hak ettin.
Sen böyle deyince de ben kötü oldum. Kız istersen çıkarıp gezdireyim arabayla seni.
Nereye götüreceksin güzel kocacığım peki beni?
Aha iş ciddiye biniyor. Nereye mi götüreyim seni? Kız senin de parmağın yaralı. Böyle yaralı yaralı olmaz ki ya.
Abartma kocacığım istersen. Ufacık bir yanık.
Abartma olur mu aşkım? Maazallah parmağın kangrene çevirir. Keserler filan.
Gerçekten keserler mi?
Benim asker arkadaşımın parmağını kestiler bunun yüzünden.
Bak deme böyle şeyler. Benim panik atağım var.
Canım sen en iyisi bugün evde güzelce bir dinlen. Bak kendim için demiyorum ha. Senin için diyorum.
Sağ ol aşkım sağ ol. Düşünceli kocacığım benim.
Ne demek aşkım? Hadi sen git mutfağa işine bak. Parmağını da sakın yorma. Tamam mı?
Yormam kocacığım yormam.
Az daha kendi ayağıma sıkıyordum. Pazar pazar gezme mi çıkartılır? Aptal kafa. Bak işine. Evet, Poyraz ekmek almış gelmiş. Soframız hazırlanmış. Herkes mutlu. Poyraz dışında. Hem yorgun olduğunu söylüyor hem de yedi yirmi dört havuzdan çıkmıyor arkadaşlar. Evet Öykü, senin düşüncelerin ne?
Ben hazırladım zaten kahvaltıyı.
Yorgun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Bizim Aile otuz birinci bölüm böylelikle sonuna gelmiş oluyoruz. Dün havuza gittik, çekimlerimizi yaptık. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Şimdi hep beraber kahvaltı yapıyoruz. Buyurun hep beraber olsun diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz yorum, beğeni ve paylaşım yapmayı ihmal etmeyin. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Çok seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.